Merhaba arkadaşlar. Ee, yorum yapmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Artık biz ben zaten ilk video çekiyorum. Bir üç tane videom var. Kanalımı söyleyeyim. Nazım Hakem Topçuoğlu. Ha. Oradan yani bilin. Dur şöyle YouTube'a girelim. En ünlü olan şey kanala gideceğiz. Şimdi dur. Nerede o? Şurada çıkar. Heh. Bu. Bu ne? Ben bunları hiç görmedim.
Neon birden Türkiye'de bir ilk. Uçuş kupon. İster uçuş puanlarını bölüp
Hı. Dur yüzümü düzelteyim. Ha. Yalnız iyi yaptım. Kırmızı of. İsmi. İsmi alaka. Sen buna kafasını atsana ya şunu. Oo. Bu şey de ilk başla ilk bölümlerde. Küçültüp güçlendirmişler. Oo. Sen bunu nasıl yeneceksin? Ölme. Hayır. Ne oluyor? Oo. Aa dedi ya, o çok komik değil miydi? Aa biz yarısı robot bize. Oo. Annem izin verirse can, canlı yayında yapamayacağız. Allah'ım yarabbim ya. Şimdi bak ben daha yeni başladım. Şarkı da eklemeyi bilmiyorum. O yüzden yani özür dilerim de orayı kapatamam. G-Man değil mi? G-Man evet. G-Man değil bence ya. G-Man geliyor. Ne oluyor ya? Bunun bacağı kopuktu değil mi? Evet.
İnşallah bize ateş etmez. Aa. O Astro tuvalet bu kadar büyük değildi ya. Ben bunu geri alamam, bilmiyorum. Ya siz Google'dan çevirin. Ben bilmiyorum. Gözüksün daha iyi. Hadi Astro tuvalet sen yen. G-Man'i yenerse iyi yani. Hadi Astro tuvalet hadi yap. Bilmiyorum da yani G-Man'i öldürsün, ondan sonra zaten yaparsınız. Bu ne ya uçakta uçakta? No. Oo. Çocuk tuvalet zaten güç. Delirdi. Bir şey geçti. Bir üstten gelip patlatıyormuş. Sen nasıl fark ettin ya? Bir şey olmaz ki. Hadi ya G-Man ölsün. Dünyanın en güçlü karakteri silah. Bak bu çok güçlü. T V Man'in kılıcını da aldı. O üstteki şeyi gitmiş. Elektrik şeyi. Diyecektim. Aa, ay ne oluyor? Oo! Parazit gibi bir şey. Hayır hayır hayır. Ben bunu beklemiyordum. Hadi başka tuvalet gelsin ya.
Oo. Bak bu kameramanlardansa çok iyi. Değilmiş. Sen yere yattı. O. Asıl tuvaletlerden. Evet, bu da küçücük minik. Kılıcı geri gelmiş. Heh. İyi. Sen öleceksin sen öleceksin, öleceksin. Kılıcı yemini ben öldüreceğim. Çok sinirim bozuluyor. Profesör tuvalet tamam öldü de. Bir de her şeyi çalıyor ya. Ha! Çok güçlü. Konuşabiliyor taktığı için. Bunu biz biliyoruz. Işınlanıyor. Hızlandırayım. Uzun bir bölüm olacak ya bu. Bilmiyorum kaç şu anda beğeni aldım. Daha bugün başladım. Evet. Dur part ikiye bakalım. Part iki nasıl?
Activia'nın doğal probiyotikleriyle her gün iyi bağırsak, iyi sen.
Eh. Pardon. Düştü. Ha. Ha, burasıydı. İyi o zaman hadi. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İyi. Hadi bay bay. Telefon düşüp duruyor. Hadi bay bay yani. Bay bay.